Güneş doğdu. Bak bak güneş doğdu. Evin içinden <laughs> güneş doğdu. Bu ne böyle? Buralara böyle yapıyor. El izi çıkıyor. Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber beklenmedik bir şekilde sonuçlanmış olan tuhaf deneylerin videolarını izleyeceğiz. Ancak bu videolara geçmeden önce çok güzel bir şeyin en son hatırlatmasını yapmak istiyorum. Arkadaşlar ilk kitabımın ilk imza günü yirmi iki Mayıs iki bin iki Pazar günü saat bir buçukta Kocaeli Kitap Fuarı'nda olacak. Işıl'la beraber katılacağımız bu kitap fuarında gelebilen herkesi bekliyoruz. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra hemen videolara geçiyoruz. İlk videomuzda kanıtlanan şey, eğer tehdit edilmezse boğanın insanlara saldırmadığı. Ancak bu deneyi nasıl yapmışlar? Gelin izleyelim, şok olacaksınız. Cesaretin var mı orada öyle durmaya? Hiçbir şey yapmıyor yalnız, dokunmuyor dahi. Mutlu mucuk insanların arasından geçiyor. Hiçbir şey yaptığı yok. Kimseye dokunmuyor, kimseye sataşmıyor. Yani orada hatta kırmızı giyen birkaç kişi vardı dikkatimi çeken. Yani boğanın saldırmasının kırmızıyla veya başka bir şeyle hiçbir alakası yok. Sadece insanların, kötü ve pislik insanların boğayı kışkırtması, onu tehdit etmesiyle alakalı. Aracın hareket ediyor olmasına rağmen bu zıplayan kişi aynı noktaya geri düşüyor. Bunun fizikte bir açıklaması olduğuna eminim ama ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa aşağıda yorumlarda yazsın. Gerçekten de inanılmaz bir olay. Ama dediğim gibi kesin ve kesin çok basit bir açıklaması vardır. Bu adam da çok soğuk bir yerde yavaş yavaş üstünü çıkarıyor. Termal kamerayla görüntülenmiş ve sıcaklığın nasıl vücudundan gittiğini görüyoruz. Bak direkt kafadan başladı mesela. Buralara böyle yapıyor, el izi çıkıyor. Ne kadar tuhaf. Aslında tuhaf değil yani. Hani termal kameranın çektiği osuran insanlar videosunu hatırlayanlar <laughs> var mı aranızda? <laughs> Hatırlayanlar için şöyle bir like alayım lütfen. Lütfen gelsin. <laughs> Zaten vücut yeterli olan ısı seviyesini koruyamadığı için insanlar ya da hayvanlar donarak ölüyorlar, hayatlarını kaybediyorlar yani. Burada da bu termal kamerada da çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Kedilerin ne kadar böyle minnoş bir şekilde gittiği. Şuna bakar mısın? Hiç yani hiç. Ah, bir tane düşürdü. Hiç düşürmüyor diyecektim, bir tanesini düşürdü. Uuu. on beş santimden geçti. Hadi canım. Ay inanılır gibi değil ya. Bu kediler bir şahane. Yalnız kedinin de güzelliği.
Aa, nasıl da akıllı hayvanlar, aşağıdan geçemiyor, direkt yukarıdan bakıyor acaba buradan geçebilir miyim diye. Ben hatırlıyorum karmacığım, canım kedim benim bir taneciğim. Şöyle beş santimlik falan kapı altından geçiyordu, şu kadar yani. Çok. Hatta o kadar tuhafıma gitmişti ki bir gün hayvanı aldım. Böyle kafasına falan bastırdım. Gerçekten kafasını şöyle tutunca şu kadarcık kafası var yani. Diğer kemikleri de zaten böyle jöle gibi. Böyle <laughs> geçiyor. Hazır yaz geldi. Herkes güneş kremi sürüyor her yerine. Güneş kremi sürdüğünüzde aslında nasıl gözüküyorsunuz? Bu da sanıyorum ki ultraviyole ışıkları ile bir görüntü çıkacak karşımıza. Evet. Bakın. Ama işte önemli olan şey güneş kremini düzgün bir şekilde sürmek. Aksi takdirde izler bırakabiliyor. Ve arkadaşlar çok çok kısacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ben yaklaşık on yıl kadar Avustralya'da yaşadım ve cilt kanserini, e, güneşin etkilerini, olumsuz etkilerini çok yakından gördüm, tanık oldum. Çok fazla cilt kanseri geçirmiş veya hala kanser olan, bir türlü atlatamayan insanla tanıştım. Çok fazla gördüm bunları. Yani gerçekten de sizden rica ediyorum, güneş kremi sürmeden dışarı çıkmayın. Ben şahsen kışın bile eğer dışarıda güneş varsa böyle suratıma hızlıcacık böyle bir güneş kremi sürüyorum. Lütfen arkadaşlar güneş kremsiz dışarı çıkmayın. Eğer kendinizi seviyorsanız. Ben sizi seviyorum. O yüzden hatırlatıyorum zaten. Saatte on sekiz miles koşma İnsanlarda nasıl farklı gözüküyor? Küçük kız sanki böyle tazıymış gibi koşuyor. Diğer adam oldukça büyük ve uzun boylu. Onda nasıl gözüküyor? Aradaki farka bakar mısınız? A D H D'ye sahip olan bir öğrencinin on dakikalık video kayıtları. Bir tanesinde matematik videosu izliyor. Gayet dönüyor etrafında sürekli olarak. Bir tanesinde ise Star Wars filmi izliyor. Ve gayet sakin bir şekilde. Yani matematik videosuna odaklanamıyor. Sürekli böyle dönüyor, hareket ediyor ama Star Wars'a inanılmaz derecede odaklanıyor. Acaba neden? Katana arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu kılıç, silah kılıç. <laughs> Dünyanın en keskin kılıcı olarak geçiyor. Ancak burada gördüğümüz üzere önemli olan şey katanayı kullanabilmek. Onun ne kadar keskin olduğu önemli değil. Evet, işte bu. Böyle olması gerekiyor. Asıl katana dediğin şey gerçekten de böyle çotana diye kesiyor yani. Ama diğerlerinin işte duruşu olsun, tekniği olsun, güç kullanma orantısı olsun, güç kullanma açısı olsun <laughs> artık. Katana kullanmayı bilmiyorum. Yanlış olduğundan dolayı hiçbirisi düzgün kesemedi ama bu adam belli ki usta yani. Direkt böyle çotana diye kesti geçti. İki tane Monster Magnet'i yan yana koyarsanız ne oluyor? Wow, patladı neredeyse.
Bu Monster Magnet dedikleri arkadaşlar adı üstünde Monster Magnet, kocaman çok büyük olan magnetler. Bunlar genelde böyle suyun altında veya yerin altında altın ve benzeri maddeler bulmak için kullanılırmış. Bu videoyu çekmeden önce baktım ne için kullanıldığını. <laughs> Dünyadaki en güçlü ampulü yapıyormuş bu adam. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz. Kör oldum. <laughs> O ne ya? Ve dışarıda yakıyor. Güneş doğdu. Bak bak güneş doğdu. Evin içinden <laughs> güneş doğdu. Bu ne böyle? Her yeri aydınlattı neredeyse. İnanılır gibi değil. İlk defa hayatımda böyle bir şey <laughs> görüyorum. Mutfakta çıkan yangın nasıl söndürebilirsiniz? Bu şekilde değil arkadaşlar. Böyle yavaşça oksijenini keserek, yavaşça. Yumuşak bir şekilde, böyle çat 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 değil. Kesinlikle ve kesinlikle su ya da başka bir malzeme de kullanmak yok. Böyle yavaşça oksijenden keserek bu şekilde. Bir tane daha ampul. Drone ampulü yerine takıyormuş. Bakalım takabilecek mi? Yani takacak büyük ihtimalle ama. Aslında bir drone'um olsa bu videoyu izledikten sonra böyle bir şey denemek isterim. Çok eğlenceli gözükmüyor mu? Sen hiç, hiç elini sürmeden ampul takıyorsun lambaya. Evet, burada da Ronaldo'nun bu kafa atışını birçoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Böyle bir şey yapmışlar. Ronaldo oraya kadar çıkmış. Bakalım kim yapıyor diye ama kimse yapamıyor. Ah, az kaldı. iki nokta altmış beş metre. İnanılır gibi değil. <gasps> Şok oldum. Bu çocuk ise maske takan bir makina. İnsan suratına maske takan bir makina yapmış. <laughs> Güzel aslında, öyle arkadan bir şeyleri var. Oradan öyle tutturuyor. Ha. Maske takmayanlar için böyle o makineyi alacaksın. Çat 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 çat. <laughs> Taramalı tüfekli tüfek, taramalı tüfek gibi ama maske makinesi. <laughs> Herkesin suratına takacaksın bir tane. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.